Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle hiç görmediğiniz dahice icatlara bakacağız. Bayağıdır icatlara bakmıyorduk. Gerçekten çok güzel olacak. Ben de bayağıdır video çekmiyordum. Hep stoktan gönderiyordum. Şimdi bakalım, belki de video çekmeyi unuttum. Hızlıca videoya geçelim. Siz de kanalıma abone olmadıysanız, videoma da like atmadıysanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Çünkü serice videoya geçiyoruz. İlk icadımız musluğun ucuna takılabilen R G B aparat. Bana biraz gereksiz geldi ama biraz da hoş geldi. Şimdi neden gereksiz? Suya neden ışık takıyorum? O gereksiz ama görüntüsü de hoşuma gitti. İşte bunu gerçekten görmediniz. Abi bugüne kadar tuttuğunuz el fenerleri el feneri değildi. El feneri dediğim budur işte. Dünyanın en güçlü el feneri. Yani öndeki adam ne kadar aydınlatıyor gördünüz mü? Bir de bu adama bakın. Şundan vereceksin var ya, dalarım ormana, hiçbir şeyden korkmam. Onlar benden korksun. Sanırım bu bir şişe açıcı aparat. Ha, ya da ters çevireceksin, sebil gibi mi olacak? Herhalde öyle bir şey olacak, evet. Eee? Silah oldu lan bu. İçecekten silah yapabileceğimiz bir aparat yapmışlar. <laughs> Abi ne gerek var? E gitti güzelim içecek. İçeceğe para vereceğiz, bir de onu mu takacağız? Ondan sonra içeceği dışarı mı sıkacağız? Disney'in yüz yirmi dolara sattığı ışın kılıcının dikliğine, bir de birilerinin el yapımı yaptığı ışın kılıcının güzelliğine bakar mısınız ya? Tamam, birisi yüz yirmi dolar, birisi altı yüz dolar da yani oh diyecek kadar fark var ya. Disney bildiğiniz ışıklı sopa yapmış. Adamlar gerçekten ışın kılıcı yapmış. Sanırım bu gördüğümüz şey e, gizli bir dolap gibi bir şey görüyoruz. Şimdi izlerken daha iyi anlayacaksınız. Dışarıdan baktığınız zaman hiçbir şey yokmuş gibi ama orada aslında bir kırk beş derecelik bir ayna var, yansıtıyor. Siz arka tarafına koyuyorsunuz. Dışarıdan gelen kargo olur, bir zarf olur, bir şey olur, onun içine bıraktırtıyorsunuz. Ama adam bir kere onu çözdü mü gelir hep oraya bakar. Oyun oynarken bir şeyler içmeyi seviyorsanız şundan satın almanız gerekiyor. Net. Bak, net satın almanız gerekiyor. Ortasına koyuyorsunuz içeceğinizi, yanlara kolları takıyorsunuz ki bu ne kolu onu da bilmiyorum ama hani PlayStation'la falan uyumlu bir şeyse çok iyi değil mi ya? Abi şöyle oynarken şöyle de içersin işte mis gibi. Sırada dünyanın en havalı garajı var. Gerçekten bir garaj anca bu kadar havalı olabilirdi ya. Düz giriyorsun, arabayı çıkacağın zaman döndürüyorsun. Yani bu nasıl bir olay ya? Biz daha mahallemizde arabayı park edecek yer bulamıyoruz. İnsanların ne güzel park yerleri var ya. Yemin ediyorum parayı bulduğum an şu aklımda şöyle bir garaj yaptıracağım kendime. Anime bumper sticker. O ne ya popolu? Allah Allah, ne, neye yaradı şimdi bu? Ha, çarpmaları engelleyen popişli sticker. Yani <laughs> gerek var mıydı aslında? Yoktu. Ama sempatik gibime de geldi de daha çok benim onu sıkıp patlatasım geldi.
Dünyanın en iyi telefon kaplarını yapıyorlar. Bak, koskocaman ışıklı telefon kabı var. İçerisinde bir şey olan, bak böyle duman üfleyen bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde astımla alakalı ya da belki odayı nemlendirsin diyedir. Ya da belki koku falandır da yani abi kabın güzelliğine baksana. Aslında bunun içine koyacağım biber gazını, ondan sonra milletin suratına sıkacağım. Hayatınızda böyle güzel bir mum görmediniz. Net görmediniz. Eminim ki görmediniz. Bakın şimdi kedi ya da köpek mi bu? Hangisi bilmiyorum ama bunun silüetinde bir mum yandıkça içinden iskelet çıkıyor. Abi beyin kısmı boş. Evet. <laughs> Beyin yok. Çok iyi değil mi ya? Bak öyle bir kafa çıktı oradan. Kemikler memikler bir acayip yani. Benim çok hoşuma gitti ya. Yani bana şunu birisi hediye etseydi ben zaten yakmazdım da yani. Yakmış olsam da bir kez daha sevinirdim. Basket topunun içerisinde gizli bir pompa var. Nasıl baboş? Eee? Allah Allah. Yalan ya, yemin ediyorum yalan, böyle bir şey yok. Bende Spalding top vardı. Hiç böyle bir şey yoktu içinde. Evinde kesin Spalding topu olan vardır. Bir kontrol etsin abi, böyle bir şey ben inanmıyorum çünkü böyle bir şey olduğunu. Yalan dolan videolar çekiyorlar ya. Bu Apple'ın yeni çıkardığı şey değil mi ya? Şu takip edilebilir bir şey vardı ya. Tamam, onu koydun. Tamam, bunu biliyoruz zaten abi. Bu çıktı yani meydana. E tamam, bunu biliyoruz. Böyle asıyorsunuz çantanıza falan, kaybettiğiniz zaman işte gidiyorsun yani nerede olduğunu gösteriyor. Abi bunu sizden önce Apple gösterdi zaten, lütfen biraz geç kaldınız. Ben galiba bu bıçağı Ikea'da görmüştüm. Gerçekten çok güzel. Hiçbir şekilde yer kaplamayan bıçak yapmışlar. Çünkü bütün bıçaklar iç içe geçiyor. bir, iki, üç, dört tane bıçak iç içe geçiyor ama aslında tek bıçak gibi görünüyor. Çok iyi ya ama birazcık pahalı. Yani Ikea olduğu için birazcık daha pahalı. Yani genel olarak pahalıydı bu. Uzun süre video çekmeyince insan hamlıyormuş, onu anladım. Bu nedir? Gözlük tutucu araba için. Ha, çok gereksiz. Aman hiç gerek yok abi. Torpido denen bir şey var, konsol denen bir şey var. Oraya koyarım yani. Niye alayım ki bunu? Evde bisiklet sürmek istiyorsanız şu aparatı almanız gerekiyor. Aparat da aslında basit bir şey ya. üç tane silindir. Başka hiçbir şey değil. Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra üstüne bisikletle çıkıyorsunuz. Evde bisiklet sürüyorsunuz. Hem ev için olan kondisyon bisikletini almanıza gerek kalmıyor. Yani dışarıda süreceğiniz bisikleti evde de sürebiliyorsunuz. Bunu ben daha demin izledim. Ne amaçlı olduğunu anlamadım. Ayakkabının tabanına takılan bir koruyucu kılıf gibi bir şey. Yani sizce nasıl bir amacı olabilir ya? Ayakkabının altı kirlenmesin diye mi? Bu yurt dışında dışarının ayakkabısıyla eve giriyorlar falan, öyle şeyler var ya, acaba onunla mı alakalı? Yoksa bir insan neden ayakkabının altını korumak ister ki yani, hiçbir mantığı yok. Evet, yine sırada hiç kullanmayacağınız saçma sapan bir ürün daha. Ee, yumurta kesici. Bu kadar yani <laughs> yumurta kesici yani ne olabilir ki? Abi ne gerek var ya buna? Ben bunu alıp niye yumurta keseyim? Onu da kesiyormuş da bunu da kesiyormuş da bilmem neymiş. E bir sürü bıçağı niye aldık o zaman? Evde neden bir sürü bıçak var?
Yine anlamadığım bir şey daha göstereceğim size. Bunun ne olduğunu siz bana anlatacaksınız. Bu nedir? Yani dökülen sosları yerden alıyor, geri yere bırakıyor. Yani ne oluyor ben anlamadım ki. Bulaştırmadan nasıl aldığını evet merak ediyorum. Yani muhtemelen üzerine şu spreyler var ya, su tutmayan spreyler. Ondan sıkmışlardır da yani bize ne gösteriyorsunuz ben anlamıyorum ki. Havalimanındayım ve kendimi çok güvende hissediyorum. Abi o telefon, ana telefon içi boş gibi görünüyor ama içi boş değil. Görünmez telefon gibi görünüyor ama görünmez telefon mu lan yoksa? Yo, baksanıza içinde telefon var. Şundan bana lazım ya. Abi böyle bir yerde giderken yandan yandan okuyorlar ya mesajları. Ya şey diyesim geliyor.
Al al sen yaz, al sen mesajlaş.
İçerisine deterjan doldurabileceğimiz bir fırça. Böyle kıyafetlerinizi elinizde yıkıyorsanız ya da ne bileyim işte böyle şeyler yapıyorsanız belki işinizi görebilir. Yani bir anda bir yeriniz kirlenmiştir, hemen silip çıkacaksanız evet mantıklı gibi ya. Bundan bizde var mıydı ya? Bizde bundan vardı galiba ya. Biz galiba gelecekte yaşayan insanlardınız. <laughs> Galiba bizim bundan vardı. Zaten ne olduğunu anlatmama gerek yok. İşte mikserin el gücüyle çalışan mikser. Hiçbir şekilde fişe takmanıza gerek yok. Böyle böyle yaptıkça o mikser dönüyor. Bence çok güzel. Hatta ben mutfağa gidince bakayım bu neredeymiş. Bunun ne olduğunu şu an anlamadım. Tamam, içecek koyuyorsun oraya. Termos mu? Kalp şeklinde termos mu? Yo, kalp şeklinde bir tarafa bir şey koyabiliyorsun, bir tarafa başka bir şey koyabiliyorsun. Benim hiç ilgimi çekmedi. İlgisini çekenler varsa gitsinler kendilerini alsınlar. Gamer çöp sticklerini size tanıtıyorum. Abi yemin ediyorum o kadar zeki bir insansın ki ya. Derdimize derman oldun ya. Oyun oynarken cips yiyemiyorum. Yani genel olarak ben zaten cips falan da yemiyorum da bir şeyler atıştırmayı seviyorum. Abi elim kirleniyor. Adam bak çöp stick yapmış. Şöyle tutuyorsun, uzaktan yiyorsun. Ondan sonra oynamaya devam. Bunun adı da karides ayıklayıcıymış. Ben karides hiç yemiyorum yani, işte beğenmiyorum. Bir kere yedim galiba, hiç beğenmedim ya tadını. Bu şekilde takıyorsunuz işte, içindeki etle dışındaki kabuğu ayırmış oluyorsunuz. Aramızda karides seven var mı ya? Bak gerçekten. Yani bir insan hür iradesiyle şunu yemez ya. Dönen buzdolabı rafları mı? İşte bu gerçekten mantıklı ya. Olayın güzelliğine baksanıza ya. Ben bu sabah yarım saat zeytin aradım. Annem arkalara bir yerlere koymuş. Bak bundan olsaydı çevirir bakardık işte. Herhalde bunu Instagram'da görmeyen kalmamıştır. Yani her yerde karşıma çıkıyor. Ölçü alıcı mı demeliyiz artık, bir şeylerin ölçüsünü almanıza yarayan bir alet. Her türlü şeyin ölçüsünü alabiliyorsunuz. Tabii video biraz ilginç yani <laughs> böyle de bir reklam filmi olmaz ama benim hiç işime yaramayacak bir şey. Çünkü ölçü alıp ne yapayım? Yani neyin ölçüsünü alacağım ki ben burada? Bakalım videomuzun son icadı neymiş? Tamam, paspas, bunu biliyoruz. Ha, uzayan paspas.
Bu var zaten ya. Yıllardır olan bir şey değil mi ya bu? Ama yıllardır olan bir şey bizde yıllardır yok mesela. Bizde uzayan paspas niye yok abi? Bizim neyimiz eksik? Onunla uzanamadığın yerlerde mis gibi silersin. Demek ki ama çok da gerek yokmuş ya bizde. Yıllardır yok çünkü bundan. Evet millet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hiç görmediğiniz dahice icatlara baktık. Ben hamladığımı hissediyorum ya. Bayağıdır video çekmiyordum ya. Ben hamladım galiba ya. Sizce hamlamış mıyım yoksa video iyi miydi? Akıyor muydu? Videoyu izlerken eğlendiniz mi? Eğlendiniz. Bu tarzda daha fazla eğlendirici video istiyor musunuz? İstiyorsunuz. O zaman videoya bir yorum yazmayı ve oradaki like tuşunu kırmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.